Karizması da var. Boyu mu, boyu boyu küçük ama bu kadar kısa boylu adamın bu kadar karizmatik gözükmesi çok enteresan.
Beşiktaş toparladı adam ya.
<laughs> Hakikaten karizmatik duruyor adam. Bütün kısa boylulardan özür dilerim Türkiye'deki.
Özür dilemen lazım yani.
Evet.
Kim, kim karizmatik?
Biraz ayıp oldu.
Giovanni Van Bronckhorst hocam.
Biraz ayıp oldu yani.
Antrenörlük yakışıyor hocam.
Herhalde dalga geçiyorsunuz. Van Bronckhorst karizmatikse sen ben falan yıkıyor.
Yok hocam. Hocam ant öyle değil, öyle değil.
Bak Van Bronckhorst
Lütfen kısa boylu.
Hocam
Pearl Harbor baskınını yapan Japon pilotlara benziyor.
Ayıp ya.
ya hocam ya.
Ya Ertem kusura bakma, daha daha
Beyler yapmayın.
Hocam.
ayrımcılık daha dakika bir gol bir başladı.
Ben ayrımcılık falan...
Bak Okan Bayülgen mesaj atmış. Benden özür dilesinler. Ne demek bunlar diye.
Bir dakika kardeşim.
Ne?
Karizmatik olamaz mı? Kısa boylu adam kısa boylu olur.
Ben karizmatik dedim oğlum.
Beyler,
Olabilir yani. Yani
E ben...
dünya futbol tarihinin
kısa boylu olmaz dedin de.
Hayır hayır.
yegane
Antrenör.
Ertem teknik direktörü savunsana
karizmatik adamı vardır.
Evet.
kardeşim.
Ya dur be abi, adam bir bak anlayalım.
Beyler bakın tekrar söylüyorum. Van Bronckhorst karizmatik bir futbolcu, karizmatik bir erkek çocuğu ya da karizmatik bir
Ben
Olmuyor kardeşim.
teknik direktörse sen Kirk Douglas, ben Brad Pitt, Rasim de Alain Delon'un oğlu.
Oo, Alain Delon.
Rasim de o büyük filmde onun iken hoca hanımla aşk yaşayan bir tane şey vardı, hatırlıyor musun?
Rasim.
Ünlü bir artist. Senin için söylüyorum.
Ertem işi işte.
Van Bronckhorst karizmatik falan değil.
hocam.
Van Bronckhorst'u gördüğümde bin dokuz yüz kırk beş yılında Pasifik'te Pearl Harbor baskını yapan Japon pilotlarının pilot komutanına benziyor.
Ryan O'Neal diyor. Love story. Love story. Hocam Japon halkına yönelik de hafif böyle bir küçümseme içermiyor mu senin bu sözün?
Asla Japon halkı pozitif.
Hocam şarkını özledin mi?
Japon, keşke Japonlar gibi disiplinli, çalışkan olsak.
Keşke Japon olsak hocam.
Keşke Japon olsak. Disiplinli, çalışkan, namuslu insanlardır Japonlar. Allah aşkına bak.
Hocam.
Hocam çok karizmatik Giovanni
Hocam.
Hadi abi,
Van
Adam
hadi abi, hadi.
Bronckhorst.
adam Van Bronckhorst adamdır.
Hocam Giovanni Van Bronckhorst.
Açık abi bir dakika.
Giovanni Van
A, açık,
Adamdır.
Bronckhorst Japon
açıklama yapmak.
Adamdır.
filosunun, hava filosunun Pearl Harbor baskınını yapan yüzbaşı şey Yakayama Mukayama gibi bir adam
Açıklama yapmak.
Yo!
bu.
Arkadaşlar e, o e, şeyleri bulabilir misiniz?
Ertem artık yeter ya bu ülke. Van Bronckhorst Beşiktaş'ı ruh kattı, ruh.
Japon pilotları bulabilir misiniz? Pearl Harbor baskınındaki pilotlardan görüntü.
Daha Mourinho'nun da, Mourinho'nun ne yaptığı belli değil daha. Mourinho geldi mi Lizbon'dan İstanbul'a ben hala anlamıyorum mesela. Belki futbol cahili oldum çalışıyor.
Ben açıklama yapmak zorundayım.
İki aydır gel gelip geldi bilmiyorum ama Van Bronckhorst Beşiktaş'a ruh kattı.
A,
Hocam kusura bakma ya, Van Bronckhorst Van Bronckhorst rezil rüsva diyorsun hocam, dakika bir gol bir ya.
Ya kardeşim ben Van Bronckhorst kötü antrenör demedim.
Hocam.
Aa,
Asla kötü.
<laughs>
Ama bak şimdi Van Bronckhorst'u Van Bronckhorst olduğunu bilmesem, yolda görsem bunu söylerim.
karizmatik adam değil hocam.
Ha. Mesela seni de yolda görsem İspanyol şarkıcılara benzetirim. O var soprano filan.
Oo, ver Enrique Iglesias.
Biraz daha kilo alman lazım. Biraz daha yaşlanman lazım.
Gypsy Kings'in değil mi?
Doğru hocam, doğru.
Yani vokallerinden ya da gitaristlerinden ya da perküsyon.
Vokale. Ver abi Enrique Iglesias.